Merhaba arkadaşlar. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Kara. Bugün sizlere SYM'nin yeni Türkiye'mize getirmiş olduğu SYM NHX 125 modelini. Bu model hava soğutmalı olup 125 cc'dir. 2 valfli bir motosiklettir. O yüzden bu motoru gelin birlikte hem görünümünü hem de sürüş incelemesini yapalım. Umarım siz de memnun kalırsınız. Alacaklar arkadaşlar için de akıllarında soru işareti kalmaz. Gelin hep birlikte bir incelemesini yapalım. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Çünkü ne kadar büyürse kitlemiz o kadar daha iyi olur. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sym NHX 125 silindir hacmi 124 cc, 4 zamanlı, tek silindir, hava soğutmalı, 2 valfli, F1 enjeksiyon sistemli, maksimum gücü 9.3 Nm, 7500 devir, 5 vitesli, 10 ml yakıt kapasiteli, ön ve arka disk ABS, ağırlığı 143 kilogram, ön arka sinyal lambaları LED'tir, ön ve arka jant 17 janttır. Göstergesi dijitaldir.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sağ olsun Z Garaj bize, Ataşehir'deki SYM bayisi bize motosikletleri incelememiz için kendileri testi açtıkları için çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere NHX 125 modelini tanıtacağım SYM'nin.
Bugün SYM'nin NHX 125 modelini inceleyeceğiz.
Öncelikle modelimizin genel görünümüne bakalım. Bir inceleyelim. Nasıl bir tasarımı var. Gelin birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim SYM'nin NHX 125 modelini incelemeye. Öncelikle şöyle önden baktığımızda sanki böyle bir Yamaha'nın MT-25 havası var gibi. Bu motosiklet naked, şehir içinde piyasa motosikleti diyelim daha doğrusu. Gençlerin böyle bir ortama gittiğinde, mekana gittiğinde rahatlıkla kullanabileceği motosiklet.
Şehir içinde pratik ve insanlar şöyle bir bakıyor motosiklete ya, şöyle nasıl bir makine diye. Bir MT-25 havası var cidden. Ben çok beğendim ve başarılı buldum.
Şimdi şöyle bir gelelim. Öncelikle farı çok güzel. Böyle üçgenimsi bir far yapmışlar. İki ayrı far ve çok güzel tasarımı. Ön ve arka led fara sahip. Ondan sonra burada bir cam yok ama herhalde göstergeyle birlikte sinyali de buraya dahil etmişler. Böyle güzel bir ufak bir şık bir tasarım var. Yani görünüşe baktığımız zaman çok güzel gözüküyor. Üzerinde gelen lastikler yine CST marka lastiklerle geliyor. Bunun tekerlek çapı 110, 70, 17 janta sahip. Önde ve arkada ABS mevcut ve disk güzel. Burası zaten ABS sensörü arkadaşlar. Teleskopik çatal süspansiyona sahip. Ayarlanmıyor süspansiyonlarımız. Bu diğer de zaten kabloda ABS sensörü, kilometre sayıcının kablosu. Bir de buradan bakalım. Şöyle baktığımızda da bu granaj yapısı çok güzel duruyor. Neden derseniz parlaklığı olsun. İşte burada bir bal peteği havası vermişler. Nikelajları falan gayet güzel. SYM gerçekten parçada olsun kendisini ispatlamış motosiklet olduğu için gayet güzel. Bu motorumuz hava soğutmalı. Bu motorun bloğu yine dediğim gibi seramik kaplama. SYM'nin en başarılı motosikleti seramik kaplaması olmasıdır.
SYM bu konuda Kendi ispatlamış arkadaşlar. Devirli kullandığı sürece sıkıntı yaşamazsınız. 125 cc. Biraz bağırınca titremeyi hissediyorsun depo kısmında. Vibrasyon var ama çok az var. O kadar rahatsız edici değil. Tabi uzun yolda 90-100'lere geçince ne kadar olur bilmiyorum.
Buraya güzel bir plastik bir parça koymuşlar. Hani bir gaga koymuşlar. Çamurluk gibi, sıyırıcı gibi düşünmüşler ama güzel durmuş. Tipi falan gayet güzel. Burada fren var. Bu zaten debriyaj telinin kablosu. Motordan dişleri ayırması için. Hidrolik yağımız buradan ilave ediliyor. Yolcu açılır kapanır basamaklarımız mevcut. Ayrıca de modelimiz 2 valfli modeldir. F1 enjeksiyon sistemine sahiptir. Egzoz tipi yine NHT 200'e benziyor. Metal, plastik değil. Burası da saç ayrı zamanda. Egzoz yapısına baktığımız zaman görüntüyü bozmuyor. Bu motorun kırmızı, mavi ve beyaz renkleri mevcuttur satışta. Kuyruk kısmına gelelim. Arkadan görüntüsü nasıl? En güzel detay burada çamurluk. Yani plakalığın olduğu yer. Hugger çok güzel olmuş buraya. Yani bir sportif bir hava katmış. Bir böyle ayrı bir parçada olması çok güzel. Tam böyle hani naked motoruyum diyor kendisi. Ayrıca de jantın kendi rengiyle boyalı olması da güzel bir şey. Kırmızı renkte olması güzel bir şey. Ama pistlerde de ne yazık ki burada zincir yağları hemen sırtarabilir. Yine CST marka lastik karşılıyor bizi burada. Lastik ölçüsü de 130, 70, 17 janta sahiptir. Aldığımız zaman bunları bilindik markalarla değiştirebilir. Çünkü motosikletler geldiği zaman maalesef ki iyi marka lastiklerle gelmiyor. Her marka getirtmiyor. Yine stopumuza baktığımız zaman çok güzel böyle kibar bir stop var karşılıyor. Arka stop çok güzel. Burada dediğim gibi yine led sinyallerimiz mevcut. Burada yolcu tutamaçlarımız mevcut. Ayrıyetten çanta demiri taktırmak istiyorsunuz tahmin ediyorum iç vidalardan uzatılabilir. Çanta demiri taktırılabilir ileriki dönemlerde ama naked motosikletlerde genelde görünüşü bozduğu için çanta taktırılmıyor. Aynı zamanda da zincir koruma muhafazamız gayet güzel. Hugger çok güzel olmuş. Bağlantı yerleri de çok güzel, sağlam. Metal. Yolcu basamağı açılır kapanır. Burada selemize gelelim. Hazır burada göstermişken. Burada anahtarla açılıyor selemiz. Açıldığı zaman tık diye atılıyor. Pek bagaj altı geniş değil. Havadanlığımız yok. Burada arıza için beyine takmamız için soket mevcut. Burada akü yerimiz mevcuttur. Burada da zaten hava filtresinin hava alması için yer mevcut. Büyük ihtimal buradan vidaları söktüğümüz zaman bu kapak açılıyor. Buradan belki soket şeklinde alınıyor diye tahmin ediyorum. Tabii size de yanlış bilgi vermek istemiyorum. Biz de bilmiyoruz. Çünkü daha bunların bakımları henüz yapılmadı. Gayet güzel. Koltuğuna gelelim. Çok dar değil. Bazı naked'larda bu kadar böyle sivriliyor. Bunun koltuk genişliği güzel. Yani rahatsız etmeyecek şekilde yumuşaklığı da güzel.
Koltuğu güzel, geniş olması güzel. Çünkü selede ne kadar küçük olursa o kadar, yani Toto'nun bir kısmı dışarıda kalır maalesef ki. O yüzden de selede konfor şart. Genelde motosiklet kullanıcıları konfor arıyor. Ne yalan söyleyeyim, ben de arıyorum.
Aynı zamanda da depo kapağı elimizde kalmıyor. Bu çok güzel bir detay. Buradan geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi depo geriye doğru açıldığı için abi fulle dediğimiz zaman güzelce fullleyebiliriz. Burada dediğim gibi vitesli motor olduğu için vites yeri yine burada.
Vites geçişleri güzel, yağ gibi.
Şık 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 geçiyor.
Motor bloğumuz burada. Şase demirimiz gördüğünüz gibi şase demiri ayrıntısı buralarda. Hava soğutmalı olduğu için burada radyatör yok. 2 valfli bir motosiklet. Şimdi bir de burada şarj yerini gösterelim. 5 volt 2 amper gücünde USB'de bir şarj yerimiz mevcuttur. Ondan sonra bir de gelin dediğim gibi öbür tarafta gibi granaj detayları gayet güzel. Çok şık duruyor. ABS'li olması da güzel. Kasanın rengine jantların uyması ayrı bir dinamik katmış. Mavi ise mavi oluyor. Beyazsa siyah oluyor. Maalesef beyazla beyaz yapmamışlar. Çünkü kiri çok belli eder diye. Şimdi gelin bir de bunun elektrik verelim. Verdiğimiz zaman gösterge tipimiz yine aynı. Burada devir göstergemiz var. Burada hızımızı gösteriyor. Akü voltajımız var. Saati geçiş yapıyor. Burada trip, yani yakıt aldığınız zaman sıfırlarsanız kaç kilometre yol yaptığınızı, burada da kilometreyi gösteriyor. Maalesef ki anlık yakıt göstergesi yoktur.
Dediğim gibi anlık yakıt göstergesi yok. Tribi var. Anca işte yakıtı sıfırladıktan sonra görebilirsiniz. Bunda da aynı şekilde vites göstergesi var. Şurada vitesi görünüyor. Burada trip, burada da kilometresini göstermekte bize.
Ayrıca burada marş kesicimiz çalıştırdığımız zaman burada yine aynı sesli bir sinyal lambalarımız mevcut. Burada marş tuşumuz mevcut, start tuşumuz mevcuttur. Burada da selektör tuşumuz mevcut. Zaten selektör yaktığımızda burada gözüküyor. Sinyal verdiğimizde sağa doğru, burada sağa doğru yanıyor. Sola doğru verdiğimizde sola doğru yanıyor. Kuyuşik yağ değişim lambası boş, ses boşta olduğunu gösteriyor. İlk motor ışığımız, ABS ışığımız, yakıt bittiği zaman bize uyarı ışığımız. Uzun yandığında da kısa yandığında da ayrıyetten de. Burada selektör tuşunu buraya yapmışlar. Çok güzel bir detay ve çok güzel görünümü. Önden de baktığımızda bakalım. Üst far kısmımız kısa far. Selektör yaptığımız zaman altta ve gayet güzel aydınlatıyor. LED detay burada kendini çok belli ediyor. Burada sinyal tuşumuz var. Aşağısı korna tuşu. Kornası da gayet güzel ve dikkat çekici. Trafikte duymanızı rahatlıkla sağlayabilecek bir kornaya sahip. Dediğim gibi tüm far aydınlatma detayları LED far. Ayrıca burada körükleri koruması için, debriyaj halatlarını, fren halatlarını koruması için de körükler yapmışlar. Gayet güzel. Ayna tipi de NH200T gibi güzel, inceden uzuna doğru arkayı rahatlıkla görebileceğiniz bir ayna dinamiğine sahip. Bir de çalıştıralım. Nasıl bir sesi var? Gayet güzel. Tok, yani güzel bir tok bir sesi var. Öyle gürültülü çalışmıyor. Gürültülü çalışmıyor.
Küçük devirlerde de hızlanması güzel yani yavaşladım halde ikinci viteste gayet güzel akıcı bir şekilde gidiyor. Motoru çok beğendim. Dediğim gibi gördüğünüz gibi dakikada vites geçişleri güzel. Fazla motor sesi duymuyorsunuz. Ne yalan söyleyeyim. Hani yalıtımları gayet iyi. Dediğim gibi sadece
Yani sesi de tipi de kendisi de güzel. Evet arkadaşlar, genel anlamda çok güzel. Aerodinamiği yüksek, karizması yüksek bir motosiklet. Yani bu motoru üniversitede bir arkadaş aldığı zaman, işte bir arkadaşla kafeteryaya, bir Starbucks'a gittiği zaman, mekanda çektiği zaman çok dikkat çekebilecek. Bu motorun şu an Nisan ayı liste fiyatı 139.000 TL'dir. Tabii nakit alımlarda belki birazcık daha indirim yapabilirler bayiden bayiye. Yardımcı olurlarsa fiyat konusunda da, aksesuar konusunda da. Benim anlatmak istediklerim bu kadar. Sizin merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Biz tekrar bayiyle iletişime geçip abi şu var mıydı bu var mıydı diye sorabiliriz. Dediğim anlamda hava soğutmalı, 2 valfli, F1 enjeksiyon sistemli güzel.
Kullanışlı, kibar bir motosiklet. Dediğim gibi hugger yapısı çok güzel olmuş. Ön granaj yapıları olmuş. Artıları eksileri var. Keşke su soğutmalı olabilirdi. Selesi yine aynı şekilde geniş, güzel. Hem artçı içinde hem kullanıcı içinde rahat bir seleye sahip. Gelin bir de 1.70 boyunda bir insan bunu nasıl kullanabilir? Onu bir şey yapalım. Ölçümünü yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi gelin bir de motorun boyutunu inceleyelim. Ben 1.70 boyundayım. İki ayağımda yarım ayağa basıyor. Gayet güzel. Şeyi de çok güzel. Böyle oturduğunuz zaman motor yine sizi aynı şekilde sarıyor ve şeyi çok güzel. Böyle aerodinamiği güzel. Far aydınlatması ve gösterge çok güzel. Burada göstergenin çıkıntısını ön cama da yansıtmışlar. Çok güzel olmuş. Böyle oturduğunuz zaman konfor güzel. Hani yayvan olduğu için de sele güzel.
Süspansiyonlar güzel, sert değil. Kullandığımız zaman öyle rahatsız edici bir şeyi yok.
Genel anlamda güzel. Rahat kullanabilir. Direksiyon çapı da bu şekilde geniş. Güzel günlerde almanız dileğiyle, kullanmanız dileğiyle. SYM kendini ispatlamış bir makine. SYM biliyorsunuz ki Tayvan menşeli 1952 yılında kurulan bir şirket. O yüzden de tüm ülkelerde, tüm dünya pazarında kendilerini ispatlamış motosiklet olduğu için fazla reklama fazla önem vermedikleri için genelde kendilerini ispatlamışlar. Çünkü Türkiye'de maxi scooter olarak çok sevildi. Joymax olsun, Joyride modelleri olsun, Jet 14 olsun. Bunlar Türkiye'de kendini ispatladığı için Türkiye'de SYM çok sevildi ve hala gelmeye devam ediyor. Bazen şunu duyuyorum. Ya abi bunun parçaları falan yok diyorlar ama maalesef ki parçaları var. Yani hiçbir üzücü bir durum yok. Her bayide, her serviste gittiğin sürece her parçasını getirtirebiliyorsun. Öyle bir şey yok. Eski modelleri bile hala günümüzde kullanılırken hala parçaları bulunabiliyor. Öyle bir şikayetçiliğiniz olmasın. Biraz ikinci el piyasası biraz durgun olsa da her malın alıcısı vardır Türkiye pazarında ve tipi de gerçekten çok yakışıklı. Alınabilecek başlangıç seviyesi diyebiliriz bu motosiklete. 125 cc araç sınıfı ehliyetlileri de kullanabilir. Ama tabii ki B sınıfı ehliyetimi almadan motorları kullanamazlar. Çünkü geçen gördüm. Bayiye gitmiş, 125 cc alacağım. Abi dedim, sen ehliyetin de B. Sen eğitim aldın mı? Hani bunun eğitimini alman gerekiyor. Yok öyle bir şey yok dedi. Yasa çıktı. Öyle bir şey yok. Eğitim almanız gerekiyor. 5 yıldır bir ehliyet süreniz olması gerekiyor. Belli bir onların şartları var. O şartları tamamladığınız takdirde 125 cc kullanırsınız. Tabii bunda yine sağlık raporu alarak, sürüş eğitimi alarak ehliyet kurslarından yardım alıyorsunuz. Ona göre siz de 125 cc'ye kadar tabii ki motosiklet kullanabiliyor B sınıfı sürücüleri. Tabii her şeyin bir eğitimi ve süreci var. Onları yerinize getirdiğiniz sürece her türlü kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoda katkısı olan Ataşehir Z Garaj SYM bayisine de canı gönülden teşekkür ederim. Bu motoru bize tanıtım için, incelememiz için, sundukları için, yardımcı oldukları için kendilerine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet arkadaşlar, genel olarak sürüşü incelemesini de yaptık. Gayet güzel. Sele yumuşaklığı güzeldi. İlk şeyi yapan sele yumuşaklığıydı. Süspansiyonları gayet iyiydi. Çukurlardan falan geçtim. Öyle böbrek taşlarını oynatacak şekilde bir sertliği yoktu. Aynı zamanda da güzel, konforlu, motor sizi kavraması çok güzel. Hani iki bacağınızda motorunuzu çok güzel kavruyorsunuz. Aynı zamanda da motorun tipi şekli de çok güzel. O yüzden de Yamaha MT-25 havası veriyor ve piyasada gerçekten SYM bu sene konuşulacak. Bu yaz ayında herkes SYM konuşacak. Öyle gözüküyor.
Başka ekstra dediğim gibi aydınlatma sistemleri geceleri çok fark edilecek bir şekilde aydınlatma sistemi mevcuttur. Şarj olması da güzel. Aynı zamanda deposu 11 litre. Bunu da tahmin ediyorum 100 kilometrede 2-2,5 arası yaktığını düşünüyorum. 125 cc ekonomik motordu. Keşke bu da su soğutmalı olsaydı daha bir albenisi olurdu ama 200'lük versiyonda NHD 200 versiyonda su soğutmalı. Bunda hava soğutmalı yapmışlar. Dediğim gibi SYM motor bloğunda kendini ispatladığı için gayet başarılıdır. Öncelikle videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince artısını, eksisini, olumlu olumsuz yönlerini anlattım. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Artıları eksileri sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorum kısmına iletirseniz biz de SYM bayisine bizzat görüşlerimizi ve isteklerimizi sunabiliriz. Kendinize iyi bakın. Kal sağlıcakla arkadaşlar.
If you wanna feel the love, then level up.